Evet gençler, merhabalar hepinize. Ben Mesut Hoca. YouTube kanalımı Mesut Hoca diyor ki kanalımı e, takip etmeyi unutmayın.
Hazırlayan ve sunan Mehmet
Evet, en çok sorulan sorulardan biri, hocam biz e, sıralamamızı nasıl öğrenebiliriz? O tahmini bir sıralamayı nasıl öğrenebiliriz diye soruyorlar. Arkadaşlar, sosyal medyada gezen işte şu yıla benzeyecek, bu yılın şu kadar şeyi olur, altı olur, üstü olur gibi e, bu tarz açıklamalara bence çok fazla itibar etmeyin derim. Çünkü henüz e, e, elimizde çok büyük bir veri yok ama şunu söylemek gerekirse bir matematikçi olarak söylüyorum. Gerçekten son zamanların özellikle A Y T matematikteki en zor sınavlarından biriydi, uğraştırıcı sınavlarından biriydi diyebilirim. Tek karşılaştırabileceğimiz şey bence iki bin yirmi iki e, sınavına göre daha zor olduğu için iki bin yirmi iki ile aynı neti yaptığınızda arkadaşlar ortalama bence iki bin yirmi ikiden daha iyi bir sıralama yapabilirsiniz. Ama onun dışındaki bütün yorumlar havada kalır. Ee, bir de şunu hatırlatmak isterim. Ee, arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı O G M Materyal'de e, bir sıralama hazırlama robotu e, paylaştı. Mutlaka siz de girin bir bakın. Oradan da netlerinizi girince e, ortalama sıralama tahmini yapabiliyor. Onu da görmenizi isterim gençler. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.